Niksar ilçesi Serenli beldesinde ikamet eden Mehmet Özyurt yayladan mantar topladı. Topladığı mantarları evine getiren Özyurt aile fertleriyle birlikte yedi. Bir süre sonra karın ağrısı ve kusma şikayetiyle Özyurt ailesinden üçü çocuk dokuz kişi ambulansla Niksar Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Çocuklardan M Ö ile Y M yapılan ilk müdahalenin ardından Tokat Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Hastanenin yoğun bakım servisinde tedavi altına alınan iki çocuğun hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Yaşlı adam, eşi, çocukları ve gelininin ise Niksar Devlet Hastanesi'nde tedavisinin devam ettiği kaydedildi.
Öğlen yemeğini yemişler. Babaları mantar toplayınca öğlen yemeğinde de bunu yiyorlar. Sonra Devlet, Niksar Devlet Hastanesi'ne kaldırmışlar. Niksar Devlet Hastanesi'nden de e, çocuk erkek çocukları ve annesini buradaki yoğun bakıma yatırmışlar. Şu an hayat tehlikesi yok. Şu an normal durum yani. E, toplam dokuz kişiler. Ara ara dede, babaları topluyordu böyle. Ama bu sefer demek ki zehirlisi denk gelmiş. Yani bilememişler. Yani durumları şu an iyi, normal. Yani hayat tehlikesi yok şu an.
E, Mevsimsel e, olarak mantar zehirlenmeleri çok sık karşımıza çıkmakta. Toplama mantar yeme sonucunda bu durumlar ortaya çıkıyor. Bulantı, kusma, ishal şikayetlerinden karaciğer yetmezliğine ve hayati risk oluşturan durumlara kadar değişik e, semptomlarla karşımıza çıkabiliyor hastalarımız. Ve bu sıralar çok sık görülmekte. E, hastalarımızın, e, insanlarımızın, halkımızın e, mantarlar konusunda dikkatli olması lazım. Toplama mantarları tüketmek konusunda e, dikkatli olmaları gerekiyor. Toplama mantar yemelerini önermiyoruz açıkçası. E, kültür mantarlarını tercih etmelerini tavsiye ederiz.